Herkese kocaman selamlar arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan ve tekrardan karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar sanal kart nedir ve ne için kullanmalıyız? Neden kullanmalıyız? Ondan sonraki ikinci sorumuz ise arkadaşlar EFT havale nedir ve nasıl kullanılır? Bunlarla ilgili bilgi verdikten sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Birincisi sanal kart nedir ve niçin kullanılır? Ya kardeşim ben zaten bank kartım var, kredi kartım var. Sanal karta niye ihtiyaç duyayım, neden kullanayım ki diyebilirsiniz arkadaşlar. Sanal kart kartınızla ilgili bilgileri diyelim ki Trendyol'dan başka sitelerden alışveriş yaparken mecburen hem kredi kartı numarasını hem kredi kartı hem bank kartı numarasını hem de arkasındaki 3 kodu girmek zorundasınız ve tarih yıl olarak da istiyorlar. Onları girdikten sonra ancak alışverişinizi yapabiliyorsunuz ve yapmanıza izin veriyorlar arkadaşlar. Bunu sanal kart bu güvenliği sağlamanız için gerçekten çok mükemmel kart. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok basit bir şekilde kurulumunu yapabilirsiniz, oluşturabilirsiniz sanal kartınızı. Güvenlik için inanılmaz derecede çok güzel bir kart arkadaşlar. Şimdi o kartla ilgili bilgiler vermeye çalışalım. Sanal kart nedir? Arkadaşlar sanal kart banka kartınızın kredi kart özelliğine bağlı olarak oluşturduğunuz bir karttır. Yani sanal kart kredi kartı gibi bağımsız bir kart değildir. Sanal kart kredi kartına, kredi kart özelliğine bağlı bir karttır arkadaşlar. Diyelim ki sizin banka kartınızda eğer kredi kartı özelliği aktif değilse tabi sanal kart oluşturamazsınız. Kredi kartına bağlı bir kart. Ve nasıl oluşturabilirsiniz arkadaşlar? Tabi bunu oluşturduktan sonra yani sitelerde güvenli bir şekilde, keyifli bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz dostlarım. Yılda en fazla 10 adet sanal kart oluşturabilirsiniz. Nasıl oluşturabiliriz? Bu sorunun cevabını verelim. Ziraat Mobil'den menü bölümünden kartlarım, ondan sonra sanal kartlarım, sanal kart ekle deyip oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şey bank kartınızda, genç bank kartınızda kredi kartı özelliği aktif mi değil mi? Eğer aktifse arkadaşlar sanal kartı rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Banka kartıyla aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Şu özellikleri var. Diyelim sanal kartı oluşturdunuz. Sanal kart orada göreceğiniz şeyler kart CVV'si var arkadaşlar. 3 haneli kod olarak geçiyor. O kodu kullanarak alışveriş yapabilirsiniz. Sanal kart numarası var ve sanal kartı kullanabileceğiniz son kullanma tarihi var. Bunları zaten kullandıktan sonra alışverişinizi çok rahat ve çok daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Limitini nasıl belirleyebilirsiniz arkadaşlar? Limitini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde güncelleyebilirsiniz. Diyelim ki 100 liralık bir alışveriş yapacaksınız. Hemen sanal kartınıza gidip 100 liralık bir limit belirliyorsunuz. Ondan sonra da güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Hani kullanmayanınız ya da içinizde herhangi bir tereddüt falan olmasın. Tabii kredi kartı özelliği kullanan arkadaşlarımız için geçerli bu. Kullanmayanlar tabii sanal kartı oluşturamıyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Ben şahsen kullanıyorum güvenlik açısından. Çünkü Diğer kartlarımın bilgilerini herhangi bir sitede, güvenli güvensiz herhangi bir sitede paylaşmak istemediğim için sanal kartımı kullanıyorum. Ondan sonra limitini belirleyip alışverişimi çok rahat bir şekilde yapabiliyorum. İkinci soruya gelelim arkadaşlar. Başka hesaba havale EFT nedir ve nasıl yapılır? Arkadaşlar bu EFT havale, diyelim ki siz birisine bir para göndereceksiniz. Bu parayı nasıl gönderebilirsiniz? IBAN'la gönderebilirsiniz ya da IBAN'sız da IBAN hesap no'yla da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunu iki şekilde öyle gönderebilirsiniz. Tabii karşıdaki kişinin IBAN'ını almanız gerekiyor. Nasıl tabii bunu Ziraat Mobil'e gireceksiniz. Ziraat Mobil'den para transferim var. Aynen para transferim. Ondan sonra EFT havale deyip aldığınız TR ile başlayan IBAN var arkadaşlar. Onu gireceksiniz. Zaten girdiğinizde kimin adına ise hemen IBAN'ın altında bir boşluğun içerisinde, kutucuğun içerisinde IBAN'ın sahibinin ismi çıkıyor. Devam ediyorsunuz. Ondan sonra göndereceğiniz tutarı belirliyorsunuz. Ondan sonra göndereceğiniz onaylıyorsunuz. Sonra sizin telefonunuza bir kod geliyor. O kodu girdikten sonra arkadaşlar karşıdaki kişiye rahat bir şekilde para transferi yapmış oluyorsunuz. Tabii önümüzdeki dönemlerde bu IBAN ve hesap no dönemleri kapanıyor arkadaşlar. Kolay adres tanımlama diye bir şey var. Önümüzdeki dönemlerde bu kullanılacak. Tabii IBAN ve hesap no dönemi bitecek arkadaşlar. Tabii bunları ilerleyen dönemlerde hepimiz beraber bunları göreceğiz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle, mutlulukla ve sağlıkla kalın arkadaşlar. Bay bay.